Herkese merhaba. Kasım ayında yine Milliyet YouTube'dayız. Kasım ayına buradan birlikte bakacağız, birlikte karar vereceğiz. Ekim sonu müthiş bir tutulmayla birlikte artık hayatlarımızın yenileneceği bir döneme girdik. Güneş tutulmaları şöyledir. Müthiş bir revizyon getirir hayatlarınıza. Güneş e, sizin iradenizi temsil eder, kararlarınızı temsil eder. Yeni kararlar alacağınız, yeni bir hayata başlayacağınız Kasım ayına birlikte merhaba diyoruz. Güneş tutulmamız e, bu sene tabii e, Akrep e, Boğa aksında olduğu için biraz daha e, maddi konularla ilgili, güvencenizle ilgili, e, kredi, kredilerinizle ilgili, alacaklarınızla ilgili, nafaka, tazminat, miras, e, bu konularla ilgili olarak e, gündem başlıklarınızı oluşturacak aslında. Güneş tutulması kısaca şu şekilde tanımlıyorum ben. Biri size nasılsın dediğinde artık aynı işte ne olsun diyemeyeceksiniz. Hayatlarınız tamamen değişiyor. Yeni kararlar alıyorsunuz. Yeni kararlar almaya başlıyorsunuz. Şimdi e, her sene işte yeni yıla girerken yeni kararlar alırız. E, işte diyet yapacağım, spora başlayacağım, e, şöyle yapacağım, e, bu şekilde yaşamaya çalışacağım gibi gibi. Şimdi bu e, döngülerde, yani astrolojik döngülerde aslında e, bir Ocak'tan bir Ocak'a kadar olmuyor pek. Şimdi biz Kasım ayında başlıyoruz yeni kararlar almaya. Hepimizin hayatları değişiyor. Bakalım kim neler yaşayacak? Kimin hayatı nasıl değişecek? Kim hangi konularda yeni kararlar almaya başlayacak? Ben de size yardımcı olacağım. Bakalım neler yapabiliriz hep birlikte. Tutulmayla giriş yaptığımız Kasım ayında e, belirli günler var dikkat etmemiz gereken. E, öncelikle beş Kasım. beş Kasım'da e, elektronik cihazlarımızda bozulmalar yaşayabiliriz. E, sözleşmelerimize çok dikkat etmeliyiz. İletişim kazaları yaşayabiliriz. İletişim kazalarında e, dikkatli olmak için biraz daha işte üç dinleyip bir konuşmak daha iyi olacaktır. E, yenilik anlamında projelerinizde, işlerinizde e, yenilikler yapmak istiyorsanız beş Kasım bunun için çok iyi. E, sosyal medya, e, internet aracılığıyla iş yapanlar için beş Kasım çok verimli geçecek bir gün.
sekizinde biraz daha duygusallaşıyoruz. sekizine bırakmadan işlerimizi toparlayıp sekizinde biraz daha tembel, duygusal olacağımız bir zaman dilimine giriyoruz. sekizine kadar bütün işler toparlansın. sekizinde kendimize biraz dinlenme alanları yaratabiliriz. Çok alıngan olunacak bir gün. Herkes alıngan olabilir sekizinde. Dikkat etmek gerekiyor. Siz hoş görün. Siz her zaman sevgiyle kalın. İdare edin diyorum ben her zaman için. on ikisinde tamamlanmalar yaşayacağız. Evet, ama on ikisine kadar e, bu süreçte toparlanalım, e, kararlarımızı vermiş olalım. on ikisinden sonra artık e, biraz daha hızlı bir tempo başlıyor, yoğun bir tempoya giriyoruz. E, hepimiz bu yoğun tempoya hazırlıklı olalım, bağışıklık sistemimizi güçlendirelim. E, bağışıklık sistemimizi güçlendirici ilaçlarımızı almayı unutmayalım. on ikisinden sonra önemli, yoğun e, koşturmayla geçecek günler başlıyor çünkü. E, on üçü on dokuzu arası e, biraz daha bu yoğun tempo artıyor. on üçünde iletişim, e, medya sektöründe olanlar, basında olanlar sizin için çok çok verimli geçecek zaman dilimleri. E, on üçünden sonra reklam vermek isteyen, projelerine reklam vermek isteyenler on üçünden sonra verebilirsiniz. E, on dokuzuna kadar iletişimle ilgili e, gerçekten böyle yoğun, e, hızlı kararların alınabileceği e, verimli günler var. on dokuzundan sonraysa yirmi ikisi. Şimdi diyete ne zaman başlayalım diye çok soru geliyor. E, bu ay yirmi iki Kasım diyete başlamak için çok uygun bir gün. yirmi iki Kasım'da diyete başlarsanız, yani ay Başak'tayken diyetiniz kalıcı olur, verimli olur. E, kilo kaybınız istikrarlı olur ve kalıcı olur. yirmi ikisinde tüm düzenlemeleri yap- yapabileceğimiz bir gün. Dosya düzenlemeleri, ev düzenlemeleri, artık daha titiz, işte o Başak'ın ayrıntıcı e, ruh halini alacağımız, e, biraz daha e, böyle iletişimde net olmamız gereken, hani ima yoluyla değil de kendimizi net ifade etmemiz gereken günler başlıyor. yirmi ikisi önemli. E, yirmi üçü daha dengede olacağımız zamanlar. yirmi üçünden sonra yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz bu tarihler e, ilişkilerde dengeyi sağ-, sağlayacağımız, e, uzlaşmacı olacağımız, e, özellikle hukuk sektöründe hukukla uğraşanlar, ara buluculuk işlerinizin daha verimli hale geleceği zaman dilimleri bunlar. E, terazi vurgusu çünkü daha adaletli olacağız, e, daha hakkaniyetli olacağız, karşımızdakinin hakkını daha çok düşüneceğiz. O yüzden ilişkilerde de daha empat olacağız. E, ilişkiler açısından yirmi üçünden sonraki günleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Unutmayın, gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu.